Birkaç senedir Antalya'da işte Nuri Şahin farkı. Nuri Şahin'le oyunu bambaşka bir seviyeye çıktı. Kerem'le zaten aynı bölgede oynuyor. Bu arada ilk Faroe Adaları maçında Kerem kötüydü. Kerem'in bu arada milli takımda biraz düşmesi kadar normal bir durum yok. Pestili çıktı. Lig ve Avrupa'da bu sezon Türkiye'de en fazla maça çıkan oyuncu.
Evet.
Artı A milli takımda da banko oynadı ve hep skora etki etti.
Hep oynadı, evet.
Litvanya karşısında Doğukan'ın futbolu çok iyiydi. Attığı ilk gol, özellikle ilk gol çok güzeldi ama ben şu aşamada Galatasaray'ın yerli pazarda bonservis verip oyuncu alabileceğini, bence Galatasaray o hakkını olabildiğince orta sahaya ve yabancı oyunculara harcamaya çalışacak. Ben çok yerli transfer beklemiyorum bu anlamda maliyetli. Öyle ya da böyle elinizde Berkan, Emre Akbaba, Emre Kılınç, Kerem, Yunus, bu tarz yerli oyuncular var. İlla yerli arıyorsanız yerli forvet ya da yerli stoper almanız ya da yerli bek oyuncular almanız gerek. Yani benim gözümde çok Ömer Bayram, Emre Taşdemir sol bek alternatif olmaması gerek. O yüzden ben Doğukan transferini çok olası görmüyorum. Onu ifade edebilirim.
Yani seçim henüz olmadığı için transferler hakkında net konuşmak birazcık daha zor ama yorumları okuyup birazcık daha sana evrilterek sormaya çalışıyorum abi. Golcü transferi, görüşülen golcü var mı diye soran bir takipçim var.
Hayır. Görüşülen golcü yok. Halil Akpınar'la, yani görüşülen isimleri sayayım ben. Axel Witsel, Halil Akpınar benim bildiğim yani görüşülen isimler. Seçimi beklemeleri istendi ama Axel Witsel'e Fransa'dan teklifler var. Ve serbest bir oyuncu. Bu yaşına kadar da Zenit'te, Çin'de, Dortmund'da hep iyi paralar kazandı. Ve yani bugün Trabzonspor hala Nwakaeme'yi uzatmadı.
Evet.
Bu tarz oyuncular yıldız oldukları zaman uzun süreli kontratlar ister. Onun riski alır mısınız? Yani Axel Witsel Hamşik gibi de çıkabilir. Yaşına, sakatlık geçmişine bağlı Nzonzi gibi de çıkabilir. İşte bunlar hep risk. Geçen sene Galatasaray'ın zayıf karnıydı orta sahası. Halil Akpınar çok yeni sezonda Göztepe'de birincilikle devam etmesi beklenmiyor kariyerinde ama Halil'i Galatasaray dışında Trabzonspor'da istiyor, onu söyleyebilirim. Ön tarafta Umut Bozok bir alternatiftir ama Eren Elmalı için 4-5 milyon euro istemişti Kasımpaşa.
Evet.
Şu an Kasımpaşa'nın da opsiyonu kullanmadığı yönünde en son haberler aldık, Fransa'ya döndü şeklinde.
Kullanmadı abi.
Umut Bozok'u da çok az rakamlara ikna etmeniz mümkün değil. Zor bir süreç Galatasaray'ı bekliyor. Yani nicelik ve nitelik olarak ben Trabzonspor Fenerbahçe'yle kıyasladığımda Galatasaray'ın daha çok transfere ihtiyacı var. Emre Akbaba'ya, Yunus Akgün, Okan Koçak'a da transfer gözüyle bakıyorum. Bakalım yani yeni yönetim, oradaki spor direktör, hoca çok önemli buradaki süreçte.
Bence yapılması gereken olabildiğince beklentileri düşürüp uzun vadeli bir planlama. Zamanında Samet Aybaba'lı Beşiktaş'ın, Ünal Karamanlı Trabzon'un yaptığı gibi. Çünkü artık iş şampiyonlukla bitmiyor. Eskiden şampiyon oluyordunuz, 30-40 milyon euro Şampiyonlar Ligi'nden direkt para geliyordu. Artık lig şampiyonumuz Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidemiyor yani.
Evet.
Galatasaray'ın ihtiyacı olan uzun vadeli bir yapılanma ve işte biz ne diyoruz? Marka, Kerem, Nelson diyoruz. Hani bu oyuncu sayısının bir 7-8'e çıkması gerek potansiyel satışlarda. Futbol değişiyor. Kadronuzu değiştirmeniz gerek. 2017'deki o Dursun Özbek'in kurduğu takım zaten miadını doldurdu. Değişti ama Burak Elmas o dönüşümü iyi yapamadı. İşte Morutan'a Cicaldau'ya harcanan paralar ortada. Bakalım göreceğiz ama hani ben öncelik golcü transferinde olmayacak. Onu söyleyebilirim. Öncelik net şekilde orta saha transferinde olacak.
Evet, onu en sona kadroda eksikleri soracaktım ama öncesinde şunu sorayım. Balotelli ile ilgili çok yoğun bir şekilde bir gündem var abi Galatasaray'da. İtalya'ya dönmek istediğine dair söylemleri var. Geçtiğimiz günlerde Adana Demirspor Başkanı Murat Başkan'la konuştuğumda sordum kendisine. O da İtalya'dan çıkan haberlere çok inanmayın. Şu anda Balotelli Adana Demirspor'da açıklamasını yaptı ama Galatasaray'la ilgili çok fena iddialar çıkıyor. Hatta Fotomaç'ın bugün geçtiği bir haber var. Galatasaray taraftarı çok ateşli. Tabii ki de öyle bir takımı taraftarın önünde oynamak isterim tarzında bir açıklaması var. Balotelli Galatasaray olur mu? Yani Gomis var. Bir yandan Balotelli, bir de birazcık daha yaşlı golcülere mi yönelecek Galatasaray? Nasıl bir durum var?
Balotelli Galatasaray'a olmaz. Adana Demirspor da müthişti. Bu arada yani Yunus Akgün'de performansını göreceğiz. Balotelli ile ekstra oynadı. Yani orada Balotelli Monte etkisi de vardı bence Yunus'un performansında ama Yunus çok önü açık bir oyuncu, ısrar edilmesi gereken oyuncu. Galatasaray'ın evet şu an ben kulübe golcüsü için Gomis'i ideal görüyorum. Yaşı ve o kontrattan da çıkamazsın. Sonuçta imzalanmış bir şey var. Galatasaray'ın yapması gereken Muhammed Diagne kararı. Yani bence Diagne'den ne olursa olsun en az zararla kurtulması gerek. 2.4 milyon euro çok yüksek bir yıllık ücret bence Diagne seviyesinde bir oyuncu için. Muhammed'de de sıkıntı, Muhammed'e bir türlü ideal 11 oyuncusu hissettirilemedi. Bu Fatih Terim için de geçerli, Torrent için de ama benim için Muhammed'in bir sene içindeki iki derbi performansı çok önemli. Kadıköy'de tek başına maç kazandırdı. Beşiktaş maçı, Beşiktaşlı oyuncuları sağdan sildi. Kerem'e müthiş goller attırdı. Yani Muhammed'e güvenilebilir.
Barcelona.
Hani Muhammed, Gomis oraya bir üçüncü forvetle idare edebilirsiniz. Balotelli keşke serbestken Galatasaray alsaydı. Hani bu saatten sonra ben Adana Demirspor'un Balotelli'yi öyle 1 milyon euro, 2 milyon euro Galatasaray'a satabilmesi mümkün değil. 90 doğumlu bir oyuncuya da ben bonservis yatırımını riskli buluyorum açıkçası. O paranın uzun vadede çıkmayacağını düşünürsek.
Evet.
Yani dediğimiz gibi önümüzdeki günlerde yönetim netleştiği zaman daha net hamleler yapılacaktır mutlaka. Son olarak şunu sorayım abi sana. Tabii ki orta saha transferinin öncelikli olduğunu söyledin. Net olarak transfer yapılması beklediğin bölgeler, ihtiyaç olunması gereken, yani şampiyonluk için özellikle beklediğin bölgeleri istersen sayalım. Ondan sonra yavaş yavaş kapatalım.
Şimdi mevcut oyuncu grubundan bir ilk 11 çıkarsak kalede Muslera, sağ bek Omar, sol bek Pananot, stoperler Nelson Marcao, orta saha Taylan Berkan mecburen, öndeki üçlü de Yunus, Emre Akbaba, Kerem, forvetiniz Muhammed ya da Gomis. Yani mevcut durumda.
Evet.
Artı 3'e göre de uyuyor tabii. Taylan Berkan, Kerem, Emre Akbaba, Yunus Akay.
Evet.
Yapılması gereken ne? Ben sana söyleyeyim. Morutan muhakkak kiraya verilmeli. Bir Yunus hikayesi çıkabilir. Yunus arasında bir yaş fark var. Bir düzenli oynayıp o fiziğini geliştirmesi gerek.
Evet.
Bence sağ bek bulunması gerek. Yani ben Sacha Boey'i de Omar'ın da çok, yani Sacha Boey çok acemi defansta. Futbol temel pozisyon bilgisi sıkıntılı. Omar benim gözümde çok tek taraflı bir oyuncu. Hani bugün Fenerbahçe'nin işte bekleri Osayi Samuel Ferdi. Artık hani futbol değişiyor. Futbol nasıl artık Babel tarzı kanat kenar forvetlere yer yoksa ben çok hani Van Aanholt'la Omar mı Ferdi Osayi mı?
Evet.
Bu soruyu bana 2 sene önce sorsam Van Aanholt Omar derdim ama bugün Ferdi Osayi derim. Beklere takviye yapılabilir ilk 11 özelinde. Stoper'de bir problem yok. Ve 6-8 yani hem Taylan hem Berkan'ın bölgesinde iki transfer. Hele ki bir tanesi çok çok iyi bir oyuncu olmalı. Belki o alacağınız iyi 6 numara Berkan'ı da ayrı seviyeye çıkartabilir. Artı tabii Kerem ve Yunus'u ben Banko 11 diyorum. Emre Akbaba ile de rekabet edebilecek bir isim. Cicaldau da benim gözümde bir hayal kırıklığı transferi çok net şekilde.
Evet.
Keşke imkan olsa 6,5 milyon euroya aldınız. Aynı teklif olsa da Cicaldau'dan çıkabilseniz ama hakikaten çok zor Galatasaray yönetiminin işi ama ben şu anlamda çok karamsar değilim. Yeni gelecek hoca için de bir şekilde beklentiler artık düştü Galatasaray'da. Oyuncu grubunun ligi bitirdiği konu. Böyle bir tribünle barışmayı sağladığınız zaman işte İsmail Kartal Fenerbahçe bize bir bambaşka hikaye izletti.
Evet.
Galatasaray'da bunu yapmalı. Yeni gelen başkandan tek isteğim yani çok atıp tutmasın, süre istesin. Galatasaray taraftarı basketbolda yarı finalde Efes'e elenen takımı alkışlarla uğurladı. Böyle bir uzun vadeli planlamaya ihtiyaç var.
Evet.